28 Eylül'den selamlar arkadaşlar. Kampımızın tam 28. günündeyiz. Yani artık böyle ufukta kara gözüktü arkadaşlar. Ufak ufak böyle kampın sonuna doğru geliyoruz. En bela konulardan biri öğrencilerin gözünde mol kavramıdır. Yani en çok öğrenciler bu konudan kimya deyince mol vardı falan. Bazen velilerle görüşüyoruz. Adam 1980 yılında molü görmüş, onu anlatıyor. Hocam mol falan vardı diye. Ama öyle bir konu olmadığını mantıkları anlayarak bugün gördük arkadaşlar. Şimdi soruları çözeceğiz. İyice bir temelimizi atacağız. Yarın yine mol'den devam ediyoruz. Mol 2 video halinde gelecek. Yarın yine soru çözümümüz olacak arkadaşlar. Bir de bir AKB falan kısımları var. Onları anlatacağız. Atomik kütle birimi bu arada. O kısımları da anlatacağız. Ve ondan sonra artık molü temizlemiş olacağız. Kimyasal tepkimelerden devam edip orada da birazcık hesaplama yapıp ne yapacağız? Yolumuza devam edeceğiz. Sen ne yapıyorsun biliyor musun? Kendine güveniyorsun. Bak ön yargın olmasın. Sen kendine inan, biz kendimize inanalım ve beraber mutlu olalım arkadaşlar. Ben diyor muyum videoyu böyle az izliyorsunuz bilmem ne. Bak hedefi olan hedefine devam eder. Benim hedefim sizler gibi bir sürü öğrencimin olması, bir gün olacağını biliyorum. O yüzden ne yapacağız? Aga be! Celal Hoca yine neyse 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 damar yapmıyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz yolumuza. Hadi gelin beraber şu mol kavramını görelim. Geldik bakalım yine heyecanımızla, hırsımızla, ön yargımızı attık bir tarafa. Geldik birinci soruya ve okuduk. Baktık sadece. Allah'ın ilk emri. Oku. Değil mi? Bak şimdi. Birinci soruda 1,806 çarpı 10 üzeri 24 tane demir atomu kaç moldür diyor. Arkadaşlar biz biliyoruz ki 1 mol her zaman nedir? 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane olan her şeydir. Bu kadar tane kalemde 1 moldür. Bu kadar tane elma da 1 moldür. Bu kadar tane demir de 1 moldür. O zaman bana direkt bunu soruyor zaten. Elimde ne kadar varmış? 1,806. Bak tam sayı gelsin. Bir sağa gittim, üstü 1 azalttım. O zaman bu ne yapar? 18,06 çarpı 10 üzeri 23 tane yapar. O zaman onu yazdım bak. 18,06 çarpı 10 üzeri 23 tane kaç moldür dedim. Buradan da arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaptım. N eşittir 18,06 çarpı 10 üzeri 23 bölü 6,02 çarpı 10 üzeri 23. Götürdü bunlar birbirlerini ve 3 mol olarak buldum. Yani sayıları tam sayı yapmak için güzel bir sistem dedik arkadaşlar. Devam ettik. Geldim ikinci soruya. Diyor ki bana 0,5 mol SO3 gazı kaç gramdır? Bunun için ne yapacaktık? SO3'ün mol ağırlığını bulacaktık. Bana zaten buradaki kükürtle oksijenin mol ağırlığını vermiş. Bak. 1 mol SO3 içerisinde bak bunun bir tanesinde bir tane kükürt varsa 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tanesinde 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane kükürt vardır. Yani 1 mol kükürt vardır. 1 mol kükürt 32 grammış, artı dedim.
Bir tanesinde 3 tane oksijen varsa 1 molünde 3 mol oksijen vardır diyorum. Aynı mantıkla 1 mol 16 gramsa 3 mol 16 çarpı 3 gramdır. Buradan da işlemi yaptığımda 32 artı 48'den ne yapar? 80 gram bölü mol olarak buluruz. Arkadaşlar bakın. 1 mol SO3 toplamı 80 gramsa ne yapacağım? Bana 0.5 molünü sormuş. 0.5 molü kaç gramdır dedim. Tamamen oran orantı yaptım. N de buradan ne yaptı? 40 gram olarak bakın yarısı. Bakın yarısı geldi. Yapıştırdım cevabı B seçeneğine ve geçtim 3. soruya. Şimdi bakıyoruz. Bak şimdi. 3 Na tane. Na neydi? Avogadro sayısı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane. Bu kadar tanesi 1 molsa 3 Na tanesi yani 3 katı da 3 moldür. Na yerine 3 mol yazabiliriz. Yani 3 mol, bak tane gitti artık. 3 mol molekül içeren, yani bunun tamamı. CO2 gazında kaç gram karbon atomu bulunur diyor. Hemen baktım. Bak şimdi 3 mol karbondioksit de bak bunun pratik yolunu nasıl yapıyorduk? Elimde 3 mol toplam karbondioksit molekülünden bahsediyor. Kaç mol karbon atomu bulunur? Arkadaşlar bunun 1 molünde 1 mol karbon yok mu? Demin anlattığım mantıkla. 3 molünde ne olur? 3 mol karbon olur. Yani bunun içerisinde 3 mol karbon. Bunların alıştırmalarını yapmıştık değil mi? Hatırlıyorsun bak mantıklarını anlatmıştık. 3 çarpı 2 6 molde ne olur? Oksijen olur. Şimdi karbonun 1 molü 12 grammış. Bunun 1 molü 12 gramsa 3 mol karbon atomu, karbonu soruyor bana. Kaç gramdır dedim. Buradan da 36 gram dedim ve C seçeneği doğru cevap dedim. Hemen geçelim diğer sorumuza arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Cevap çıkıyor ama bizim umurumuzda değil. Bizim umurumuzda olan sorunun mantığını anlamak. Bak şimdi. Bu kadar tane azot atomu içeren 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane olan her şey 1 mol değil miydi ya? O zaman 1 mol, bak tane gitti. 1 mol azot atomu içeren N2O bileşiği kaç gramdır diyor. Şimdi bak 1 mol genel bakıyorum N2O. 2 mol azot içeriyor mu kardeşim? Bunun mantığını anlatmıştık. Bir tanesinde 2 tane varsa 6,02 çarpı 10 üzeri 23 katını alırsam o zaman da 2 katı kadar yani azot atomu olacak. 1 molünde 2 mol azot atomu var dedim. Peki öğretmenim 1 mol azot atomu içermesi için benim bileşimin kaç mol olması lazım? Benim bu bileşimin bakın yarısı, bakın yarısı ne yapması lazım? 0.5 mol olması lazım. Bana bunun gramını soruyor. O zaman bunun 1 molünün gramına bakalım. N2O'nun bakın bunun 1 molünde 1 mol toplam molekülde 2 mol azot var ve 1 molü 14 grammış. O zaman 14 çarpı 2 gram dedim art. Geldi o oksijene baktım. Bak oksijenin 1 molü 16 grammış. O zaman 1 mol var bileşimin içerisinde. Toplam 28'den 16'yı toplarsam 44 gram bölü mol. 1 molün ağırlığı MA'ydı. Bunların alıştırmalarını yaptık konu anlatımımızda.
O zaman N2O'nun 1 molü 44 gramsa diyorum ki 0.5 mol var benim elimde. 0.5 molü kaç gramdır dedim. M diyelim arkadaşlar. İçler dışlar çarpımı yaparsak M'i buradan ne buluruz? 22 gram olarak buluruz. Ve B seçeneğim doğru cevap olur. Hemen geçerim yeni soruya. Var mı sıkıntı? Harikasın. Harikasın. Benim öğrencim sıkıntı yaşamaz. Benim öğrencim mantığını anlar. Bak şimdi. 0.5 mol C2H4 gazı ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Sakin oldum. Bak şimdi. 0.5 Na tane molekül içerir. Bak Na gördüğüm yere mol yazıyordum değil mi? 1 mol Na tane. 0.5 Na tane de 0.5 mol olur. Şimdi tane gitti. 0.5 mol molekül içerir diyor. Zaten 0.5 mol C2H4'ün tamamını soruyor bana. Söylüyor bana. O zaman ne dedim? Doğru. 14 gramdır diyor. Şimdi 1 molün ağırlığına bakayım bakın. C2H4. Ben bundan 1 mol aldığımda bunun içerisinde 2 mol karbon var. Artık bunları hızlı geçiyorum. 2 çarpı 2 mol ağırlığını bulmayı öğrendik. 4 mol hidrojen var. 4 çarpı 1. Toplam ne geldi buradan? 24. 4 daha 28. Yani 28 gram bölü mol dedim. Arkadaşlar bunun 1 molü 28 gramsa benim elimde 0.5 mol yok mu kardeşim? 0.5 molü kaç gramdır dedim. Buradan da ne buluyorum? Ne geliyor? Yarısı yarısı yani 14 gram olarak geliyor. Bak bu doğru olmuş oldu. 2 mol hidrojen atomu içerir diyor. Bak bunun 1 molü 2 mol karbon içeriyor. 0.5 molü 2 çarpı 2 katı kadar karbon içermez mi? O zaman 0.5 çarpı 2'den ne yapacak? Toplam 0.5 molü 1 mol karbon atomu içerecek. O zaman hidrojeni <laughs> soruyormuş. Karbon niye bak? Karbonu da söylemiş olduk arkadaşlar. Oluyor arada böyle. Bak şimdi. O zaman hidrojene baktığımda 1 molü 4 mol içeriyor. O zaman 0.5 molü yani yarısı kadar içerir. 0.5 çarpı 4 dedim. O zaman ne yapar? 2 mol hidrojen atomu içerir. O zaman bu da doğru olmuş oldu. 1, 2 ve 3 doğru seçeneğim. E seçeneği demiş oldum. Ve hemen ne yaptım? Yeni soruma geçtim arkadaşlar. Şimdi bana diyor ki bir gaz karışımı var elimde aynı kabın içerisinde. Buna göre bu karışımdaki elementlerin toplam atom sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Bu arada dikkat et, elementlerin diyor. Yani şöyle diyelim biz. Toplam karbona bakacağım. Bak buradan karbon gelir. Sonra toplam kükürte bakacağım. Sonra bir de ne var? Oksijen var elimde. Toplam oksijene bakacağım. Arkadaşlar şimdi karbona bakalım. Şimdi şunun 1 molünde 1 mol karbon var. 2 molünden 2 mol karbon gelmez mi? Bak birinci bileşikten ne gelecek karbon? 2 mol. Şimdi baktım ikinci bileşikte bak. Normal koşullarda 22,4 litre demek 1 mol demek değil mi arkadaşlar? 1 mol.
Bütün gazların 1 molü 22,4 litre hacim kaplıyordu. Bak şurası gitti artık. Bunun 1 molünde peki 1 mol karbon yok mu? Gördüğün gibi 1 mol karbondioksit var artık elimde. 1 mol de karbon var. Yani ikinci bileşikten ne yapıyor? 1 mol karbon geliyor. Bak üçüncü bileşikten karbon gelmiyor. O zaman geldim kükürtlere. Kükürt nereden geliyor? Kükürt şimdi bir tek 3'ten geliyor, bir de 2'den geliyor. Bak şunun 2 molünde 2 mol kükürt yok değil. 1 molünde 2 mol kükürt var. O zaman 2 molünde de 2 çarpı 2 mol kükürt yok mu? Yani sadece kükürte baktığımda 2 çarpı 2. 1 molünde 2 mol kükürt var. 2 molünde 4 mol olur. Yani bir tanesinde 2 tane kükürt varsa iki tanesinde 4 tane kükürt vardır gibi. O zaman ne dedim? 4 mol kükürt buradan geliyor. Bak birinci bileşikten ne geldi? 4 mol kükürt geldi. Şimdi başka nereden geliyor kükürt? Bak şimdi 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane. Hemen yazdım. 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane değil mi? O zaman 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane bunun yarısı kadar yapmaz mı arkadaşlar? Yani buradan ne gelir? 0,5 mol demek bu yarısı kadar 6,02 çarpı 10 üzeri 23'ün yarısı kadar. Bu gitti, o zaman ne geldi? 0,5 mol. İkinci bileşiğe baktığımızda da ne yapıyoruz arkadaşlar burada? Bakın 0,5 mol yok muydu elimde? Şimdi 1 molünde 3 mol oksijen varsa 0,5 molünde de ne kadar olacaktır burada? Yarısı kadar, yani 1,5 mol oksijen olmuş olacaktır. Bak yazdım buraya. Üçüncü bileşikten de ne geldi? 1,5 mol oksijen geldi. Şimdi toplamlara bakalım. Bakın elimde 3 mol karbon var. Topladım 4,5 mol kükürt var. Topladım 3,5 mol de oksijen var. Yani en çok kükürt var 4,5 molle, sonra oksijen var 3,5 molle, sonra karbon var 3 molle. Yani SOC, yani C seçeneğim doğru seçenek dedim ve hemen ne yaptım? Yeni soruma geçtim arkadaşlar. Bak çok güzel böyle molün bakış açısını anlatan bir soru. Bülent Hoca'nın eline sağlık. Buradan yine tekrardan selam gönderiyoruz. Hocam canlı yayına bekliyoruz sizi. Bak öğrenciler, dinleyenler gidin Bülent Hoca'nın Instagram hesabına mesaj atın. Bülent Hoca sizi kampa bekliyoruz diye mesaj atın. Bülent Hoca da kampa gelsin, beraber canlı yayın yapalım. Tamam. Bak şimdi bir damla su 3 gramdır. Dakikada 10 damla su akıtan bir musluk bir saatte kaç mol suyu ziyan eder? Bak gerçekten mol budur arkadaşlar. Yani bir tek molekül olarak düşünme. Mol bir sayma birimidir. Şimdi bir dakikada 10 damla su akıtıyormuş bu. Bak şuradan mavi kalemimi alayım ben. Şimdi bir dakikada 10 damla su akıtıyorsa damla H2O değil mi? H2O. Şimdi gençler bakın bak canavar tayfa. O zaman bir saat sormuyorum bana. 60 dakika değil mi bir saat? O zaman 60 dakikada kaç damla suyu ziyan eder? Bak şimdi güzel. İçler dışlar çarpımı dedim. 600 damla su ziyan olur. Bak şimdi.
Bunun bir damlası 3 gram değil mi? Şimdi bir damla su 3 gramsa o zaman 600 damla su kaç gram dedim. Mantıken de buradan 1800 gram gelmez mi arkadaşlar? Şimdi H2O'nun 1 molünün ağırlığına bakalım. Bakın bu su. Şimdi 1 molünde 2 mol hidrojen var. O zaman 2 çarpı 1 gram artı 1 mol oksijen var. Buradan 16 gram. Suyun 1 molünün ağırlığı 18 gram bölü moldür arkadaşlar. Şimdi 1 mol H2O 18 gramsa o zaman 1800 gram su ziyan oluyormuş. Bu kaç moldür dedim. Bakın n buradan ne yapar? 100 mol olarak bulunur. Yapıştırırız cevabı A'ya ve yolumuza bakarız. Ne yaparız? Sonra mutlu oluruz. Mol tamamen budur. Yani ne yaparız? Biz molekülleri de bu şekilde sayarız arkadaşlar. Bak şimdi geldim 8. soruya. Diyor ki 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içeren. Bu kadar tane 1 mol değil miydi ya? 1 moldü bu. Demek gitti tane. Şu gitti. 1 mol atom içeren NH3 diyor. Bak 1 mol NH3 ne yapar? 1 mol kükürt, 3 mol hidrojen, 4 mol toplam ne yapar? Atom içerir. Efendim o zaman 1 mol atom içerini kaç mol moleküldür dersem o zaman n'i buradan 4'te 1'i kadar yani 0,25 mol bulmam mı? Toplam NH3'ün molekül molü olmuş oluyor. O zaman bu doğrudur. Şimdi NH3'ün 1 molünün ağırlığına baktığımda bakın şunun 1 molü 1 molü 1 mol azot içeriyor ve azot 14 grammış. 14 artı 3 mol hidrojen içeriyor. 1 çarpı 3. Bunun toplamı 17 gram geliyor ama 1 molü 17 gram geliyor ya. Benim elimde 0,25 mol var artık. 0,25 molü 17 gram gelmez. Bu yanlış oldu. Bak şimdi. Normal koşullarda gazsa gaza göre yapacağım ben. Şimdi bakıyorum NH3 gazı ile ilgili diyor bak. Normal koşullarda 1 mol her gaz 22,4 litre hacim kaplamıyor mu? Benim elimde 0,25 mol var. O zaman 0,25 molü kaç litre hacim kaplar dersem buradan da 5,6 litre hacim kaplar diye bulurum. Yani bu doğru olmuş oldu. Doğru seçeneğim C seçeneği. 1 ve 3 dedim ve hemen yeni soruma geçtim. Böyle sorular işte. Bak şimdi 2 mol C2H6 molekülü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 2 mol toplam molekülü diyor ya bana. 2 mol molekül içerir yani doğru. Bak 4 mol karbon atomu içerir diyor bak. Bunun 1 mol 2 mol karbon içeriyorsa 2 molü de 2 katı kadar. Yani bu ne yapacaktır? 4 mol karbon içerecektir. Bakın 2 çarpı 6'dan da 12 mol hidrojen içerecektir. O zaman 4 mol karbon içerir diyor. Bu da doğru. Toplam 16 tane atom içerir diyor. Bak buraya çok dikkat et.
1 mol C2H6, 2 mol karbon, 6 mol hidrojen, 8 mol atom içerir. Arkadaşlar 2 molü 2 katı kadar atom içerir. Tamam, doğru. Yani 16 mol atom içerir. Ama bak 16 mol 16 çarpı 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içerir demek. Tane derse çok büyük ya. 1 mol kaç tane düşün, bir de 16 mol yani. Tane 16 tane olur mu? Hayır. O zaman ne dedim ben? D seçeneği 1 ve 2 doğru seçenek dedim. Ve yeni soruma geçtim arkadaşlar. Diyor ki bana yukarıdaki verilenlerin molekül sayıları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar şimdi şunun 1 mol molekül bak yapıyor sabahtan beri. 2 mol karbon içeriyor ya. O zaman 2 mol karbon atomu içeren 1 mol moleküldür. Tamam. 1 mol ne yazdım? Molekül yazdım. Güzel. Bak şimdi 2 mol hidrojen atomu içeren C2H4. Bak şunun 1 molü 1 molü 4 mol hidrojen atomu içeriyor. O zaman 2 mol hidrojen atomu içerenin yarısı kadardır. Yani toplam 0,5 mol moleküldür. Anladık herhalde. Bak 1 molü 4 mol hidrojen atomu içeriyorsa 2 mol hidrojen atomu içerinde yarısı kadar olacak. Bak 3 mol atom içeren diyor. Dikkat. Şimdi şunun 1 molü 1 molü 2 mol karbon 2 mol karbon 4 mol hidrojen ne yapıyor? 6 mol atom içeriyor. Arkadaşlar 1 mol 6 mol atom içeriyorsa o zaman 3 mol atom içerinde yarısı kadar değil midir? Yani bu da 0,5 mol molekül olacak. O zaman ne dedim? Bak 1 büyük olacak. 1 büyük, 2 eşit 3 diyeceğim. Doğru cevabım ne oluyor? O zaman A seçeneği olmuş oluyor. Ve hemen ne yapıyorum? 11. soruma geçiyorum arkadaşlar. Bu kadar ya. Bu kadar işte bak molü çözdük. Molü çözdük. Geldim 11. soruma. Bak şimdi. Normal koşullarda 5,6 litre litresi 11 gram gelen gaz aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bunların mol ağırlığına bakmamız lazım bak. Normal koşullar dediğinde bana bak şimdi her zaman 1 mol her gaz 22,4 litre hacim kaplar demedik mi kardeş? O zaman 5,6 litre hacim kaplayan bir gaz kaç moldür dersem buradan ne gelir? 0,25 mol mü gelir? Şimdi benim elimde bir gaz var. X gazı. Bunun 0 nokta bak bu X gazının, evet şu an kasma yapıyor bilgisayarım. Bak 0,25 molü arkadaşlar sizin için sabahtan beri açık bu bilgisayar. Böyle bu saatlerde yapıyor artık. Bir yarım saat kapatmak gerekiyor. Bak 0,25 molmüş bu. Normal koşullarda 5,6 litre hacim kaplayan gaz. 0,25 molü de 11 gram geliyormuş. Ben şimdi 1 molün ağırlığına mol ağırlığı demiyor muydum bir bileşikte? O zaman diyorum ki 1 molü kaç gramdır diyorum arkadaşlar. Buradan şöyle diyelim mi?
Şöyle diyelim. İçler dışlar çarpımı yapabiliriz. 4 katı kadar yani 44 gram bölü mol gelecek arkadaşlar. Evet, şu an çok kastı bilgisayar. Sayın reji, sayın kurgucu. Arkadaşlar artık kurguları ben yapmıyorum. Kurgucumuz benim değerli eşim Aslı Hanım. Buradan ona da kalp gönderiyorum. Selamlar gönderiyorum. Burayı kısmı kesme. Öğrencilerimiz görsünler. Tamam mı? Sağ olsun Aslı Hanım. Sayın kurgucumuz, yeni kurgucumuz. İşe el attı. Çünkü birazcık yoğun çalışıyoruz arkadaşlar. Yani şu an kurgu işlerini hallediyor. Tamamen artık arka plan, kamera arkası eşimiz oldu. Buradan selam gönderiyoruz. Bak şimdi. Şöyle. Bunun şimdi 1 molü 44 gram gelecekmiş. Biz burada tek tek moleküllerin mol ağırlıklarına bakacağız. Yani nasıl yapıyorduk mesela? Şunun 1 molü diyorduk ki mesela işte 1 mol azot 1 mol oksijen içeriyor. O zaman azotun 1 molü 14 gram. Oksijenin 1 molü de 16 gram diyorduk. Yani bunları topladığımızda ne gelecek burası? Mesela 28 gram bölü mol gelecek değil mi? O zaman efendim gel bakalım. Doğru cevap ne? Ben gördüm direkt. Sen gördün mü? Bak 1 molü ne yapıyor? 2 mol azot içeriyor bunun. O zaman azotun 1 molü 14 gramsa 2 molü 14 çarpı 2 gramdır. Artı 1 mol oksijen içeriyor. 1 mol oksijen de 16 gramdır. Buradan da ne diyeceğim ben? Buradan da 28'de 16'yı toplarsam 44 gram bölü mol olacak arkadaşlar. O zaman ne diyoruz burada? C seçeneğim doğru seçenek demiş oluyoruz. Ve hemen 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 yeni sorumuza geçiyoruz. Geldik. 12. soruda aşağıdakilerden hangisi Avogadro sayısı kadar atom içermez diyor. Avogadro sayısı ne kadardı? 1 mol. Arkadaşlar 1 mol yani 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane atom içermez diye soruyor. Bak NH3'ün 1 molü 1 molü 1 mol azot 3 mol hidrojen içeriyor. Yani 1 mol NH3 şöyle yazayım arkadaşlar. 4 mol atom içeriyor. O zaman efendim 0.25 mol diyor bana. Kaç mol atom içerir? İçler dışlar çarpımı. Buradan da ne diyeceğim? 1 mol yani Avogadro sayısı kadar atom içerir. Doğrudur. Şimdi CH4'ün 1 molünün ağırlığına baktığımda bakın bunun 1 molü için 1 mol karbon var 12 gram artı 4 mol hidrojen var. 1 çarpı 4 gram yani ne geliyor? 16 gram bölü mol geliyor. 1 molü bunun 16 gramsa 3,2 gramı kaç moldür dersem n'i de buradan kaç mol bulurum? 0,2 mol olarak bulurum. Arkadaşlar CH4 için mesela bunun 1 molü 1 mol karbon 4 mol hidrojen 5 mol atom içerir. O zaman 0,2 molünü soruyor. 0,2 molü kaç mol atom içerir? Buradan da arkadaşlar ne buluruz? Farklı bir kalemime geçeyim. 0,2 çarpı 5'ten 1 mol atom içerir diye buluruz. Yani bu da olur.
Bakın 1 mol oksijen atomu içeren H2O. Şimdi 1 mol H2O'da 1 mol oksijen atomu var. O zaman 1 mol oksijen atomu içeren H2O'da 1 moldür bak. Bu 1 mol molekül. Tamam mı? Toplam molekül. Arkadaşlar bunun 1 mol molekülü toplam kaç mol atom içeriyor? 1 mol oksijen, 2 mol hidrojen. Yani toplam 3 mol atom içeriyor. Avogadro sayısı kadar içermiyor. C seçeneği dedim. Bakın 1 gram H2. Şimdi H2'yi şuraya yapalım. Bakın şunun toplam molekülün 1 molünde ne var? 2 mol hidrojen var. Hidrojenin 1 molü 1 gram, 2 molü 2 çarpı 1 gram. H2 molekülünün 1 gramı 1 molü 2 gram gelir. Bu ne oldu? 1 eması oldu. Şimdi bak 1 molü 2 gramsa H2'nin o zaman 1 gramı kaç moldür diyorum. N'de buradan ne geliyor? 0.5 mol. 1 mol moleküle bak kaç mol atom içeriyor? Şimdi 1 mol H2 ne yapıyor? 2 mol toplam atom içeriyor. Efendim 0.5 molü kaç mol atom içerir diyorum ben. Gördüğünüz gibi buradan 1 mol atom içerir olacak. O zaman bu da olur. Normal koşullarda 4,48 litre hacim kaplayan N2O3. Bak normal koşullarda şunları artık tutayım şöyle sol tarafa çekeyim. Değil mi? Şunları da birazcık şöyle yukarı alayım. Bunları anladık herhalde. Şuraya şu araya yapayım. Bak şimdi yeşil kalemimi alacağım. Bak şimdi. Normal koşullar altında efendim 1 mol her gaz 22,4 litre değil mi? O zaman 4,48 litre yani 4,48 litre kaç moldür dedim. N'i buradan ne buldum? 0,2 mol olarak buldum. Şimdi 1 mol N2O3'e baktım. Bunun toplam 1 molü 2 mol azot, 3 mol oksijen. Yani 1 mol bileşik toplam N2O3 5 mol atom içeriyor. O zaman 0,2 mol buldum ben bileşiğimi. Kaç mol atom içerir dedim. O zaman buradan da ne geldi? 1 mol atom içerir. Yani Avogadro sayısı kadar atom içerir. Burada yanlış olan seçeneğim C seçeneği dedim. Şuranın şeklini gören de bir şey sanacak sanki yani, değil mi? Geldim son soruma ve 13. soru arkadaşlar. Umarım güzel bir şekilde mol oturmuştur. Bak şimdi. 0.5 mol C2H5OH molekülü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi diyor ki bana 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tane toplam molekül içerir diyor. Bak 0.5 mol 1 molün yarısı değil mi? 1 mol 6,02 çarpı 10 üzeri 23 tane ise 0.5 mol o zaman 3,01 çarpı 10 üzeri 23 tanedir. Yani şu yarım mol olacak. 0.5 mol molekül içerir. Doğrudur.
Avogadro sayısı kadar karbon atomu içerir. Şimdi baktım bak. 1 mol ya veyahut da şöyle diyelim direkt 1 mol 2 mol karbon içermiyor mu? 0.5 mol o zaman ne yapıyordum ben? 0.5 çarpı 2 kadar yani 1 mol karbon atomu içerir. O zaman Avogadro sayısıdır 1 mol. Doğru. Bak 3 Na tane hidrojen atomu içerir. Şimdi baktım 5 mol hidrojen burada, 1 mol hidrojen burada. Bunun 1 molü 6 mol hidrojen içeriyor. Şimdi bakalım bak 1 mol C2H5OH 6 mol hidrojen atomu içeriyorsa o zaman efendim 0.5 molü bunun kaç mol hidrojen atomu içerir? Efendim buradan 3 mol hidrojen atomu içerir diye buluruz. O zaman 3 molde 3 Na tane değil miydi? Direkt Na'yı yapıştırıyordum taneyi sorduğunda. 3 Na tane o zaman doğrudur. Şimdi geldim efendim, geldim efendim. Acele etmiyorum. Bakın acele etmiyorum. Hemen ne yapıyorum? Şuradan mavi kalemimi alıyorum. Bak normal koşullarda 11,2 litre hacim kaplar. Bak şimdi. Bu gazlar için geçerli. Tamam mı? C2H5OH etil alkol. Bir sıvı. Yani burada bunu bilmem lazım. Bu yanlış. 4,5 mol atom içerir. Bak 1 mol C2H5OH 2 mol karbon, 5 mol hidrojen, 1 mol oksijen, 1 mol hidrojen, toplam 9 mol atom içerir. O zaman 0.5 molü yani oran orantı tamamen ya. Ne kadar atom içerir dedim. Buradan da ne geliyor? 4,5 mol atom içerir diye geliyor. O zaman bu doğru olmuş oldu. Bakın normalde mesela 0.5 mol 11,2 litre hacim kaplar ama gazların. 1 mol 22,4 litre ise 0.5 mol 11,2 litredir. Ama bu bir gaz değil. Bu ne? Sıvı. Bu sıvı olduğu için bunu diyemeyiz. Ben size notlarda da söylemiştim. Buralara düşmüyorduk arkadaşlar. O zaman soru çözümümüzün sonuna geldik. 28 Eylül gününün de sonuna geldik demek bu. O zaman hadi gelin bakalım ne yaptık ne ettik bir işaretleyelim. Geldik efendim, geldik ve kaldığımız yerleri işaretliyoruz. 27. günü dün bitirdik. Bugün 28. gündeyiz. Mol kavramını anlatıyoruz arkadaşlar. İkinci video soru çözüm videosuydu ve bunu da bitirdik. Yani artık 29. gündeyiz. Bakalım yarın ne yapacakmışız? Bakalım yarın ne varmış programda. Yani mol kavramı 2. Yarın AKB, atomik kütle birimi, işte soru çözümü, yine bol bol soru çözeceğiz. Karışımlar, marışımlar, işte denge falan filan. Bunları size yarın anlatacağız arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. O zaman ne yaptık? Bugün burada kaldık. Sizler yarına kadar mol ile alakalı, temel kanunlarla alakalı artık testleri sıfırlıyorsunuz ve yolumuza devam ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum ve sizleri çok sevdiğimi hiç unutmamanızı istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.